Ulema ve evliya. Sual. Alimler mi daha üstündür yoksa tasavvuf yolunda ilerleyen evliya mı? Cevap. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, ilim öğrenen kimse nefsine uyarak günah işlerse, kendine zarar yaparsa da onun ilminden faydalananlar olur. Kendini yakarsa da başkalarının kurtulmasına sebep olur. Tasavvuf yolunda ilerlemeye çalışan kimse, kendini kurtarmakla uğraşır. Başkalarına faydası olmaz. Dinimiz insanların saadetine çalışanları kendini kurtarmaya çalışanlardan daha üstün tutar. Tasavvuf yolunda ilerleyen bir kimse tasavvufta bildirilen makamlara erer ve sonra insanları davet etmek vazifesiyle şereflendirilirse peygamberlik makamından nasibi olur. İslamiyeti bildirenlerden herkesi saadet'e erdirenlerden olur. İslam alimleri gibi üstün ve kıymetli olur. Bu Allahü Teala'nın öyle bir nimetidir ki dilediği seçilmişlere ihsan eder. Onun ihsanı pek büyüktür.